Herkese merhaba. Dubai deyince son yıllarda en çok konuşulan konu olan, en popüler konu olan emlak piyasasını konuşmak için bu sefer de biz işin ehillerinden birini davet ettik. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar, nasılsın?
Her şey yolunda. Sizleri sormalı.
Bizler de iyi. Dubai'deki emlak piyasasının mevcut durumuyla ilgili bize güzel bilgiler verir misin?
Tabii ki. Bence Dubai şu an dünyanın en çok dikkatini çeken marketlerinden, emlak marketlerinden birisi. Yani sadece Türkiye'deki Türk yatırımcının değil, globaldeki yatırımcıların ilgisini fazlasıyla çekiyor. İngiltere'deki yatırımcı da parasını buraya taşımaya çalışıyor. Çin'deki yatırımcı da parasını buraya taşımaya çalışıyor. Amerika'daki yatırımcı da, dolayısıyla hani global bir market çekiciliğinden bahsediyoruz aslında burada.
Evet.
Neden buraya taşıyorlar dersek de en önemli sebebi verginin olmaması, gayrimenkul getirisinde verginin olmaması, marketin çok hızlı hareketli olması.
Hı hı.
Yani buradaki markete bir gayrimenkul marketine bir para yatırdığınız zaman bu değerlenip hem kira getirisi sağlıyor hem de capital appreciation dediğimiz değer artışı yakalıyor oluyor. Yıllardır bu işin en merkez noktası aslında Londra'ydı, İngiltere'ydi. Ama Londra artık biraz daha parayı park etme seviyesine dönmeye başladı. Yani değer artışları yıllık %3-5'ler, işte kira getirileri yıllık %3-4 gibi oranları konuşmaya başlayınca, üstüne bir de vergi giderleri gelmeye başlayınca insanlar İngiltere'nin kendi vatandaşları dahil olmak üzere paralarını Dubai'deki gayrimenkullere yatırmaya taşıdılar. O yüzden ben dünyanın en atraktif ve en ilgi çekici marketlerinden biri olarak görüyorum. Bunun paralelinde de Miami var aslında. Yani Dubai'nin en paralel markette. Miami zaten dinamikleri de birbirine çok benziyor. Değer artışları da çok benziyor.
Hı hı.
Yine dezavantaj olarak hani Dubai'nin bir adım daha öne çıkmasını sağlayan Miami'de verginin olması. Gerçi Florida Amerika'nın en düşük vergi oranı olan ülke eyaleti olmasına karşın yine de günün sonunda bir vergi gerçeği var. Dubai'de olmaması.
Evet, doğru. Peki bu emlak fiyatlarındaki değişmeyi birazcık açar mısın? Özellikle Covid'den sonra bu yoğun taleple birlikte nasıl bir değişim oldu?
Covid aslında 2020'nin Aralık'ta Dubai gayrimenkul market fiyatları en dip noktasını görüyor.
Hı hı.
O günden bu yana da doğrusal bir artış halinde çok kuvvetli de bir şekilde artarak devam ediyor. Bu aslında benim de Dubai'ye gelirken en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi Covid'in toparlanma döneminde insanların ne kadar Dubai'yi hızlı bir şekilde çektikleri ve Covid dönüşünü ne kadar iyi atlattıklarıydı aslında ve bu da işte insanlar ülkelerindeki bu işte Covid'in dönüşünde hastalıklardan kaçmak, işte açılışlar, hatırlıyorsunuz o dönemler biraz böyle karışıktı.
Hı hı.
Bazı ülkeler aşısız almıyordu, bazıları 2 hafta kapanma şeyi koyuyordu falan.
Evet.
Zor bir dönemdi. Dubai bunu çok güzel aşarak aslında bu noktalara geldi. Arkasından da insanlar burayı ev olarak benimsedikçe daha da hareketlendi.
O günden bu yana dediğim gibi çok kuvvetli bir artışla devam ediyor. Ondan önceki artıştan sonra, yani 2014 yılında en tepe noktası, ondan sonra bir düşüş dönemi başlamış. 2020'nin aralığında bu düşüş dönemi sona erip hani dibe vurup zıplamak gibi aslında o noktadan beri çok güzel bir artışla devam ediyor aslında marketi.
Peki tekrar bir düşüş bekleniyor mu? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Düşüş beklemiyorum ama bu hızla da yürümesini de beklemiyorum açıkçası. Yani bu hızla bir yürüme de çok da realistik değil yani, açık konuşmak lazım.
Çok da realistik değil, değil mi? Evet.
Yani işte yıllık %30'lar 40'lar her sene üstüne %30-40 koya koya gidemez günün sonunda. Artmaya devam edecek illaki. Kira getirileri de yüksek olmaya devam edecek illaki. Ama her yıl 30, her yıl %40 çok realistik değil günün sonunda. Ama en azından bir iki yıl daha buna benzer artışlar bekliyorum. Sonra yavaş yavaş duracaktır. Özellikle ama ya bunu aslında biraz da şöyle bakmak lazım. Şimdi bu artışları marketin geneli olarak aslında değerlendiriyoruz. Hem uygun fiyatlı, çok ucuz fiyatlı gayrimenkuller hem de çok luxury gayrimenkuller olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı.
İşte bugün La Mer'de 100 milyon dolara villalar satılıyor. İşte ne bileyim Pearl Jumeirah'da ya da işte Palm Jumeirah'da çok ciddi rakamlara gayrimenkuller satılıyor. Bunun arka tarafında da International City'de 100 bin dolar 2 artı 1 evler de satılabiliyor yani.
Evet.
Dolayısıyla market bunun ortalaması üzerinden hesaplanıyor ama bence hala çok büyük bir potansiyel lüks gayrimenkul tarafında var. Yani 10 milyon dolar, 15 milyon dolar üstü gayrimenkul tarafında hala ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum.
Peki hem düşük bütçelilerden bahsettin hem lüks gayrimenkul yatırımından. Yani genel olarak emlak yatırım yapmak Dubai'de karlı mı yoksa bölgeden bölgeye değişir mi bu konuda?
Karlı, şöyle karlı. Ya biraz birincisi bununla ilgili uluslararası gayrimenkul yatırımı yapan herkesin aslında karşılaştığı belli challenge'lar var.
Hı hı.
Ya bu nedir? Marketi bilmediği için orada güvendiği bir emlak danışmanı kendine buluyor herkes doğal olarak. Ben daha önce Türkiye'deydim. Benim yabancı yatırımcılarım yabancıydı. Onlar bana güvenip Türkiye'de bir yere yatırım yapıyordu. Şimdi müşterilerim Türk. Onlar bana güvenip Dubai'de yatırım yapıyorlar. Dolayısıyla buradaki rehberi çok doğru seçmek gerekiyor ve bu rehberin yönlendirmelerine göre ilerlemek gerekiyor açıkçası. Bunu da nasıl değerlendiriyoruz? İşte beklenti ne, strateji ne? Örnek veriyorum, işte alıp satmak mı istiyor yatırımcı, kiraya mı vermek istiyor, kira getirisi mi istiyor?
Hı hı.
Ya da işte ne bileyim ben çocuklarımın ileride rahat rahat büyümesi için onlara bir fon oluşturmak istiyorum mu diyor. Buna göre bir stratejiyi belirlemek gerekiyor açıkçası öncelikle. Bütçeyi belirlemek gerekiyor. Ve bu bütçeye ve stratejiye göre en uygun ve doğru lokasyonu seçmek gerekiyor.
O zaman ben şöyle toparlıyorum ve şöyle anlıyorum. Yani aslında bu son zamanlarda fazlasıyla türeyen, Türkiye'de bir ofisin içinde oturup da aslında Dubai'yi hiç tanımayan veya çok yeni buraya gelmiş Emlak danışmanlığıyla ilerlemek bu noktada riskli.
Riskli tabii ki.
Yani Dubai'yi iyi tanıyan, uzun yıllardır burada olan kişilerle çalışmak en azından bir avukat olarak bana benim tavsiye edebileceğim bir şey olur diye düşünüyorum. Peki biraz önce sordum aslında ama şu an Dubai'deki en karlı bölgeler nereler?
Bunu ikiye ayırmak lazım. Birincisi kira tarafında ROI'nin en yüksek olduğu yerleri söyleyebiliriz.
Hı hı.
İkincisi de capital appreciation'ın, yani değer artışının potansiyelinin en yüksek olduğu yerleri söyleyebiliriz. Kira getirisinde açık ara en iyi kira getirisi JVC bölgesinde. Ama değer artış tarafında da en büyük potansiyel Dubai Island ve Maritime City'de olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi de şu, şu an çöl. Yani aslında bir kumun üstünü satıyoruz. Dubai Island'da ya da Maritime City'de gerçekten hiçbir şey yok ve buradaki master plan'in, yani bölgenin dönüşümü üzerinden aslında bir şeyler yapılıyor. Bu kıyaslamak için söyleyeyim. Mesela Maritime City'de bugün 1+1, iki odalı bir daireyi, deniz manzaralı bir daireyi ortalama 1 milyon seviyesinde alabiliyoruz. Emaar Beachfront'ta bu rakam 2-2,5 milyon dolar seviyesinde. Dolayısıyla ya tabii ki günün sonunda elma ile elma tam olarak değil. Çünkü birisi artık gelişimini tamamlamış. Birisi daha çok yolun başında olan bir yer. Yani Emaar Beachfront'un 3-4 sene öncesi şu an Maritime City'de ya da Dubai Island'da karşımıza çıkıyor aslında ve fiyatlar da buna göre yarı yarıya seviyesinde. Dolayısıyla iyi bir master development, iyi bir master plan sunan bir projeye topraktan girdiğiniz zaman çok ciddi bir değer artışı yakalayabilirsiniz. Ama bunun yanı sıra da ya ben doluluk benim için çok önemli. Hemen hızlı bir şekilde kiraya vereyim. Ben 5 sene 6 sene beklemek istemiyorum ya da oradaki o bekleme riskini göze almak istemiyorum diyorsanız da Business Bay, JVC gibi lokasyonlar çok avantajlı. Business Bay'in en büyük avantajı hem kısa dönemli kiralamaların hem de uzun dönemli kiralamaların, profesyonellerin yaşıyor olması bu bölgede. İnsanlar hem kısa dönemli tatil için geliyorlar ya da işte bir proje bazlı çalışmak için geliyorlar. Çok fazla insan da ofisten eve ya da evden ofise yürüyerek gitmek için Business Bay'i tercih ediyor. Dolayısıyla bu lokasyonun böyle bir avantajı var.
Doğru.
Downtown Business Bay bölgesinin böyle bir avantajı var. Artık çok da az bir arsası kaldı Business Bay'in. Dolayısıyla bu son 3-4 tane daha proje gelecek. Bu projeler bittikten sonra artık ikinci elde hızlı bir şekilde yürümesini bekliyorum açıkçası Business Bay'in.
Yatırım yaparken, özellikle off plan yatırımı yaparken developerları iyi bilen, iyi tanıyan, bunların backgroundlarını iyi bilen bir emlak danışmanıyla çalışmanın da çok büyük bir faydası olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü orada hani şöyle bir ekleme yapacak olursam, bazı developerlar biliyorsun çok problemliler.
Doğru.
Evleri teslim etme, zamanında teslim etme vesaire konusunda.
Ya da finishingleri söz verdiği gibi yapamama gibi birçok sebep olabiliyor.
Dolayısıyla evet, aynen öyle. Dolayısıyla yine tabii bir sürü proje var Dubai'de ama bu projeleri yapan developerlarla ilgili bilgi sahibi olan insanlarla çalışmanın da ben riski minimize ettiğini düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Yani söylediklerine çok fazlasıyla katılıyorum. İki tane şey var aslında. Temel yol var aslında Dubai'de yatırım yaparken.
Hı hı.
Birincisi lokasyonu doğru seçmek, ikincisi developer doğru seçmek.
Evet.
Şimdi az önce söylediğim gibi İstanbul'daki ofisinde oturan bir meslektaşım buradaki dinamikleri bilmeyebiliyor. Ya da işte o bölgenin, o lokasyonun avantajını ya da bunun yanı sıra dezavantajını bilmeyebiliyor çok doğal olarak. Çünkü ben de ilk geldiğim zaman sırf ilk 6 ayımı tamamen buna harcadım. Yani nerede ne var, nerenin avantajı var, nerenin gelişme potansiyeli var, nerenin dezavantajı var.
Hı hı.
Ya da neresi çok güzel ama hiç değer kazanmıyor. Bunların hepsini de aslında işin içinde yaşayarak burada öğrendik.
Hı hı.
Ama dediğim gibi Türkiye'deki emlak piyasası çok yavaşladığı için oradaki meslektaşlarıma da az buçuk hak veriyorum, bir şeyler yapmak istiyorlar ama bu orada oturarak olmuyor.
Evet.
Yani işin hani mutfağına girmeden tarifini okuyarak bir yemek yapılmıyor açıkçası. O yüzden arada çok fark var. Yani yatırımcıların da aslında onlardan bilgi alan yatırımcılar da bana geldikleri zaman ya öyleymiş böyleymiş diyor ama tekrardan ona doğruyu anlatmak da çok zor oluyor yani. Bu tarz bilgi alıp gelen yatırımcılara da bunu tekrar anlatmak çok zor oluyor. O yüzden burada yaşıyor olmak, burada yerleşik olmak çok önemli. Aynısı hukuk için de geçerli yani aynı şeyleri görüyorum da işte Türkiye'den Dubai'de şöyle hukuk var, böyle hukuk var diye bir şeyler söylüyorlar ama yani aramızda da konuşuyoruz hiç kalır falan diye yani farklı farklı şeyler de çıkıyor ama işin yani burada mutfağında olmak çok daha farklı her zaman.
Evet. Ölürseniz kayınvalidenize kalır. <chuckles> Evet, evet. Evet, aslında biraz önce ucundan bahsettin ama örneğin mesela Google'a girip baktığınızda en popüler bölgelerden bir Business Bay, işte DIFC, Palm gibi düşünülebilir ama Dubai'yi hiç tanımayan biri size oraların o nem problemini veya işte trafik problemini vesaire söylemeyecektir.
Bahsedemez.
Çünkü kendisi de bilmiyor büyük ihtimal.
Tabii ki. Kendisi de bilmiyor. Kesinlikle öyle.
Evet, dolayısıyla Dubai'ye genel olarak baktığımızda şu an şehir merkezine yatırım yapmak mı daha avantajlı yoksa biraz daha şehir dışına doğru mu?
Eğer kira getirisi amaçlıyorsak kesinlikle şehir merkezi. Yani şehir merkezinde yapacağınız yatırımın doluluk oranı çok daha yüksek olacaktır. Ama fiyat artış tarafı diğer gelişen yerler kadar hızlı olmayacaktır. Ama siz alsat tarafında bir stratejiniz varsa, yani bir gayrimenkul alayım 3 sene 4 sene sonra satayım tekrar ondan sonra başka bir gayrimenkul alayım diyorsanız mutlaka yeni gelişen bölgelere, yeni inşaatın, projelerin başladığı bölgelere girmekte fayda var. Çünkü oralarda çok daha büyük bir potansiyel oluyor. Mesela şu anda Expo City var yapılan.
Hı hı.
Daha önce Expo'nun yapıldığı alanı şimdi komple bir dönüşüm projesiyle bambaşka bir şehir haline getiriyorlar.
Evet. Hı hı.
İşte fuar merkezini oraya taşıyorlar, metro hattını bağladılar vesaire vesaire. Şu an baktığınızda aslında hiçbir şey yok gibi görünüyor ama öyle güzel bir proje var ki karşımızda, arkasından çok ciddi bir değer artışı ve fiyatlama olacak orada. Yani arkasında havalimanı var, şehir zaten o tarafa doğru kayıyor. Dolayısıyla böyle kritik noktaları seçmek çok önemli. İşte keza Palm Jebel Ali baktığımız zaman değer kazanmama ihtimali bence olmayan bir proje.
Hı hı.
Yani direkt elma elma kıyaslaması Palm Jumeirah fiyatları yarısı. Evet, şu an için belki daha dışarıda görünüyor ama bundan 5 sene sonra Ki projenizin teslimi de zaten 4 sene sonra. Bundan 5 sene sonra eminim ki kendi içinde bir şehir merkezi olmuş olacak oranın da. Dolayısıyla seçerken yani eğer ki maksadınız ben hızlı bir şekilde değer artışı yapıp 3 sene sonra 4 sene sonra satmaksa yeni gelişen bölgelere girmekte fayda var. Ama ya yok, ben çocuklarım için o çocuklarımın okul parasını çıkartacağım. İşte buraya bir yatırım yapıyorum. Buradan gelen kirayla ben çocukların okulunu ödeyeceğim ya da onlara harçlık yapacağım diyorsanız mutlaka downtown gibi, işte JVC gibi, Marina gibi doluluğun daha yüksek olduğu, talebin çok yüksek olduğu yerleri tercih etmek lazım.
Yani bizim 5 sene önce şehir dışı dediğimiz bazı bölgeler aslında şehir içinde kalmaya başladı, değil mi? Yani Dubai büyük bir hızla büyüyor.
Doğru.
Dolayısıyla peki benim bir sorum da şu. Yabancılar Dubai'de nasıl mülk satın alabilirler? İstersen bunu ikiye ayırabiliriz. Yani burada oturumu olanlar ve oturumu hiç olmayıp da işte yurt dışında yaşayıp burada mülk nasıl satın alabilirler gibi ikiye de ayırabiliriz.
Hı. Off-plan bir gayrimenkul almak aslında çok kolay. Yani hiç gelmelerine dahi gerek yok.
Hı hı.
Telefonla, internet üzerinden her şekilde buradaki emlak danışmanının yardımıyla rahatlıkla alabiliyorlar. Süreç şöyle yürüyor. Off-plan bir gayrimenkul alırken projeyi seçiyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bir kapora gönderiyorsunuz. Bu kaporayı genellikle kredi kartı üzerinden ödüyorsunuz ve ortalama 10 bin dolar seviyesinde bir rakam oluyor bu. Bu rakamı ödedikten sonra size bir rezervasyon formu gönderiliyor.
Hı hı.
Rezervasyon formunun içinde dairenizin detayları, metrekaresi, cephesi, ödeme planı vesaire, hangi banka hesabına, hangi escrow hesabına gönderileceği gibi tüm detaylar yazıyor. Bu geldikten sonra siz Türkiye'deki hesabınızdan, bunu Türkiye'de yerleşik olanlar için anlatıyorum.
Hı hı.
Siz Türkiye'deki hesabınızdan bu rezervasyon formunu gösterip bankaya ya da Merkez Bankası'na gönderip oradan buraya SWIFT üzerinden para transferini yapabiliyorsunuz. Bu ilk peşinat ödemesi, yani down payment geldikten sonra SPA dediğimiz satış vaat sözleşmesi, Sales Purchase Agreement gönderiliyor. Satış vaat sözleşmesi aslında Türkiye'deki gayrimenkuller, inşaat halindeki gayrimenkullerin satışında da aynı şey vardı. Birebir aynı sözleşme. O geliyor. Developer imzalıyor. Developer imzaladıktan sonra bir nüshası geri gidiyor. O saatten sonra da developer'ın görevi bu tapuyu, bu gayrimenkulü tapuya register etmek. Bu işlemi de yaptıktan sonra işte off plan aşamasında UKUT dediğimiz bir tapu size verilmiş oluyor. Daire teslim edilene kadar elinizde ownership document diyebileceğimiz UKUT oluyor ve aynı zamanda dediğim gibi zaten tapu müdürlüğüne kayıt edilmiş oluyor gayrimenkulünüz. Dairenizde bitip teslim edildikten sonra da normal tapunuzu alıyorsunuz. Normal title deed'i alıyorsunuz. Ama ikinci el gayrimenkul yurt dışından almak, yani eğer ki burada bir hesabınız yoksa almak biraz daha zor. Bunun sebebi şu. Şimdi burada manager check ve çekle ödeme diye bir durum var. Türkiye'de işte karşılıklı direkt havale yapmak, EFT yapmak gibi bir sistem varken burada manager check ve Çek ile ödeme üzerine bir metot var. Şimdi sizin burada kendinize ait bir hesabınız yoksa yine third party bir hesap kullanmanız gerekiyor. Bu hukuk ofislerin ofis şeyleri olabilir.
Hı hı.
Escrow hesapları olabilir ya da third party escrow hesabı hizmeti verenler var.
Evet.
Ama günün sonunda bu ekstradan bir maliyet. Ama bu güvenliği sağlayan bir maliyet. Dolayısıyla yani Türkiye'den birinin kalkıp da işte alıcının hesabına doğrudan parayı göndermesi çok pratik değil, uygulanabilir de değil.
Evet.
Çünkü para ne zaman düşecek? O arada tapuda mısın, değil misin? Ya da işte tapu trustee ofisinde gösterecek bir evrak vesaire bir şey olmuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer ki burada hesabınız yoksa üçüncü parti bir escrow hesabı sağlayan bir şirketle anlaşıp parayı onların hesabına gönderip onlardan da hazırlayacakları manager çeki alıp tapu gününde trustee ofise verip transferi tamamlamaları gibi bir yöntem ve prosedür var.
Burada benim ekleyeceğim bir bilgi de şu. En başta bahsettiğim bu reservation form ve orada bir kapora ödemesi yapılıyor bu reservation formlarla birlikte.
Doğru.
Bunların %99'u non-refundable.
Non-refundable, doğru.
Biz bununla ilgili tabii çok soru aldığımız için, çok böyle talep geldiği için hani bunu da söylemek istedim. Burada böyle bir bilgi olsun.
Doğru. Ya şöyle, Türkiye'den en büyük farkı bu. Türkiye'de herhangi bir gayrimenkul aldığınız zaman 15 gün boyunca ya ben vazgeçtim bu işten deyip cayabiliyordunuz.
Evet.
Burada ok yaydan bir kere çıktığı zaman o okun bir daha geri dönüşü yok. Ya o ok gidiyor komple ya da artık o işin içine girmiş oluyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla evet, bu önemli bir bilgi.
Peki emlak alırken o ekstra vergiler, maliyetler var mı? Dikkat almamız gereken.
Şöyle, %4 tapu harcı var bütün gayrimenkul alım ve satımlarında.
Hı hı.
DIFC bölgesinde bu %5 aynı zamanda ama Dubai'nin genelinde %4 gibi bir tapu harcı var.
Hı hı.
Bunun haricinde trustee ofise ödenen bir rakam var. Bunun haricinde bizim Türkiye'deki tam karşılığı döner sermaye harcı olan admin fee diye bir rakamımız var. Bu genellikle ortalama 4-5 bin dirhem civarında oluyor şeylerde. Eğer ki ticari bir gayrimenkul alıyorsanız da artı %5 VAT ödeniyor. Bu konutlarda %5 KDV yok ama ticari gayrimenkullerde, ofis alımlarında %5 ekstradan bir vergi de var.
Peki bu Dubai'deki mega projeler, işte biraz önce bahsettiğin Dubai Expo City gibi veya son dönemde çok popüler olan Binghatti projesi gibi, bunlar emlak piyasasını nasıl etkiliyor sence?
Bunlar aslında şöyle, yani Expo zaten yapılırken sonrasında ne olacağı da bilinen, planlanan bir proje aslında.
Hı hı.
Birçok şehirde Expo yapılıyor ve arkasından buralar genellikle atıl kalıyor. Bu tarz projeler yapıldıktan sonra. Dubai gerçekten bu vizyonu ilk günden itibaren güzel bir şekilde ortaya koyup sonrasında ne yapacağını da planlayıp arkasından tık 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 her şeyi sırayla yapan bir ülke, bir şehir ve Birleşik Arap Emirlikleri de ülkesi.
Dolayısıyla bence çok büyük bir katkısı var bu tarz şeylerin. Expo benim çok beğendiğim, inandığım ve gerçekten güvendiğim projelerden birisi. Daha çok yolun başında, sonrasındaki o planları bilmeyenlerin dinlemesini tavsiye ediyorum mutlaka. Onun haricinde adalar tarafında daha önceden yapılıp sırayla aktive edilen adalar var. İşte Palm Jebel Ali bunlardan birisi, işte Pearl Jumeirah bunlardan birisi. Arkasından Jumeirah Bay, şimdi Dubai Islands, Maritime City gibi denizin üzerindeki yerler de çok farklı şeyler. Aslında bu şu yüzden mega projelerin çok büyük bir avantajı var. Tek bir mimari dille yapılıyor aslında bunlar. Mesela Maritime City'yi Omniyat aldı. Oradaki büyük bir çoğunluğu ve Omniyat'ın mimari çizgisinde yapılıyor olacak. Oradaki bütün detayları, işte parkı, bahçesi, plajı vesaire hepsi tek bir kişinin elinden çıkıyor olacak. Ama mesela Business Bay aslında Master Developer'ı Dubai Holding olan bir lokasyon ama bütün arsalar farklı developerlara satılmış durumda. Dolayısıyla herkes farklı çizgilerde projeler yapıyor. Hala güzel, kötü değil ama tek bir elden çıkması, daha benzer bir community olması bence daha avantajlı oluyor. Mesela buna örnek Dubai Hills'ı verebiliriz. Dubai Hills'e baktığınız zaman arsalarda işte villaların nerede yapılacağı, apartmanların nerede yapılacağı, ofislerin nerede yapılacağı, okulların nerede olacağı, alışveriş merkezi nerede, bunların hepsi zaten ilk günden itibaren belli ve Emaar tek bir dille bunların hepsini tek seferde yapıyor. Bence bu çok daha kıymetli, yani böyle bir master development olması, master community yapılıyor olması potansiyeli bence çok daha yüksek bunların.
Doğru. Bize en çok gelen sorulardan biri de şu oluyor. Ben Dubai'de bir emlak yatırım yapacağım ama kendim yaşamayacağım. Uzun vadeli kiralama mı daha karlı olur yoksa işte Airbnb gibi, Holiday Homes gibi Dubai'de çok talep gören kısa vadeli kiralama dediğimiz yolu mu tercih etmeliyim gibi. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Bununla ilgili ilk aşamada şuna bakmak lazım. Lokasyonu nerede gayrimenkulün? Yani Marina'daysa, Downtown'daysa, Business Bay'deyse kısa dönem değerlendirilebilir ama işte ne bileyim Dubai Land bölgesindeyse ya da işte Arjan bölgesindeyse bunlardaki şey tercih edilirliği, kısa dönemli kiralama tercih edilirliği biraz daha az. Dubai Hills aslında bunun için şöyle bir örnek verebilirim. Dubai Hills'teki kiralamalar böyle tatil evi gibi değil, 3 günlük, 5 günlük, bir haftalık değil, biraz daha aylık aylık kiralamalar oluyor buraya. İşte proje bazlı gelen ya da ailesiyle gelip bir ay tatil yapmak için gelenler burada bir aylık kiralamalar yapabiliyorlar. Dolayısıyla hani lokasyon buna izin veriyorsa kısa dönemli kiralamanın getirisi daha yüksek. Ama tabii ki bu riskin de bir karşılığı var. Daha doğrusu bu avantajın da bir riski var. O da doluluğu %100 yakalayabilmek. Şimdi biz genellikle hesaplamaları yaparken %85, %90 gibi bir dolulukla olacağını hesaplıyoruz. Eğer ki bu aşamada Kısa dönemli kiralamanın %20, %25 üzerinde bir geri dönüş veriyorsa mantıklı değil. Ama uzun dönemli kiralamanın %50 üzerinde bir geri dönüş potansiyeli varsa kesinlikle kısa dönemi tercih edebilirler. Tabii ki yine kısa dönemin bir diğer dezavantajı da şu: içeriye yaptığınız mobilya yatırımı vesaire yıpranma payı daha fazla oluyor. Uzun dönemli bir evde yıpranma payı biraz daha, evin hırpalanması diyelim, biraz daha az oluyor. Ama diyorsanız ki ya ben işte doldu, dolmadı, bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ben bir yıllık ne gelecek bana bileyim. Hani 3 kuruş az olsun, 5 kuruş az olsun ama kafam rahat olsun diyorsanız da uzun dönem kiralamayı daha çok tavsiye ederim. Benim şahsi tercihim uzun dönem kiralamadan yana. Çünkü yani zaten bir sürü şeyle koşturuyorum. Bir yandan da işte ev doldu mu, boş mu kaldı vesaire, bunun stresini yaşamaktansa ben kendi adıma uzun dönem kiralamayı daha çok tercih ediyorum.
Orada da benim ekleyebileceğim bir bilgi de şu, Airbnb gibi, Holiday Homes gibi kullanmak isterseniz bu evleri direkt bireysel olarak yapamıyorsunuz bunu.
Doğru.
Ticari lisansa ihtiyacınız var. Dolayısıyla bunun için ya bu şirket kuracaksınız veya bu işi yapan şirketlere vereceksiniz. Onlar da bunun üzerinden komisyon alacaklar. O da biraz herhalde kârlılığı, yani sizin cebinize giren parayı etkiliyor.
Orada şöyle oluyor aslında, senin de dediğin gibi iki metot var.
Hı hı.
Ya sublease yapabilirler, yani evi birisine kiraya verip onun alt kiracılık yapmasına izin verebilirler.
Hı hı.
Ya da Airbnb şirketine verip uzun dönemli bir kiralama yapıp onlar, yani mal sahibine göre bu uzun dönemli bir kiralama olur.
Evet.
Ama o alt kiracı istediği gibi işte bir haftalık mı kiraya veriyor, bir aylık mı kiraya veriyor, nasıl yapıyorsa o doluluğu tamamen ona bağlı oluyor. Subleasing tarafında şöyle bir, yani birinci opsiyonda şöyle bir şey var. Siz birisiyle anlaşıyorsunuz. Doluluk, o sizin dairenizi işletiyor ve doluluk üzerinden bir komisyon alıyor.
Hı hı.
Yani işte doldurdu, %20'sini hizmet bedeli olarak alıyor ya da %15'ini hizmet bedeli olarak alıyor. İkinci opsiyondaysa bir evi diyelim ki siz 100 bin dirheme kiraya verdiniz. Adam oradan 200 bin dirhem de kazanabilir, 80 bin dirhem de kazanabilir.
Hı hı.
Onun riskini o tamamen o fiyatlamış oluyor. Onun artık bu iş modeli olmuş oluyor ve onun başarısı başarısızlığı onu bağlamış oluyor.
Peki hep böyle kârlılık, işte getiri, şunları yani biraz rakamlar üzerinden konuştuk. Son soru olarak şunu sorayım. Yabancıların burada emlak yatırım yapmasının genel olarak avantajları nedir?
Bunun avantajı dediğim gibi birincisi vergi vermiyor olmaları.
Hı hı.
Bu gerçekten çok büyük bir çekicilik ve cazibe katıyor aslında. Yani kiranın doğrudan yatırımcıya kalıyor olması, kira getirisinin direkt yatırımcıya kalıyor olması çok büyük bir cazibe katıyor. Burada bir gayrimenkul yatırım yaptıktan sonra burada oturum izni ve yatırımcı vizesi ya da golden vize alabiliyorlar.
Hı hı.
Bu da onlara ikinci bir ikamet hakkı, ikinci bir işte banka hesabı açma, yurt dışında bir banka hesabı açma hakkı tanıyor. Günün sonunda artık Söylemesi ne kadar doğru bilmiyorum ama bütün ülkelerde bir devletin elinin banka hesabında olması gibi bir durum var yani.
Evet.
Hemen bloke edilebilir. Dünyanın en güvenilir ülkelerinde bile bugün bakıyoruz işte Rusya-Ukrayna savaşından sonra Rus yatırımcıların parasına el koyma gibi şeyler karşılarına çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla insanların biraz daha paralarını güvenli bir limana çekmesi tarafında bir avantaj sağlıyor bu. Burada yani Rusya-Ukrayna savaşından da ya da işte ne bileyim İsrail, Filistin savaşından da hiçbir tarafa ciddi bir ambargo ya da işte onun parasına el koyma gibi bir şey yapmadı Birleşik Arap Emirlikleri. Dolayısıyla bu insanlara güven veriyor. Paralarını güvenli bir limanda tutuyorlar.
Hı hı.
Savaş ya da işte ne bileyim iniş çıkışlardan da uzak bir ülke günün sonunda Birleşik Arap Emirlikleri. Dolayısıyla hani insanlar buraya gerçekten gönül rahatlığıyla yarın bir şey olmaz diye paralarını yatırıyorlar. Bir de şu çok önemli. Geçen gün bir yatırımcım söyledi bunu. Ya buraya diyor çok diyor bütün diyor gençler diyor buraya geliyor diyor ve gençlerin getirdiği çok güzel bir enerji var buraya diyor. Bu enerji diyor mutlaka diyor bir yerde diyor ya ister para diyor ister diyor yaşam anlamında o sinerjiyi katmak anlamında diyor. Kesinlikle bunun bir faydası var diyor. Ben diyor buna güvenerek burada bir ev alıyorum diye bir şey söyledi.
Hı hı.
Farklı bir bakış açısı çok da hoşuma gitti yani çok da doğru.
Evet.
Gerçekten öyle yani buraya gelen gençlerin, genç nüfusun, hareketli hayatın getirdiği çok farklı bir dinamik var bu ülkede.
Doğru. Doğru. Peki son olarak Dubai'de emlak yatırımı yapmak isteyen kişiler sana nasıl ulaşabilir?
Bana Instagram'dan da ulaşabilirler.
Hı hı.
İnternet sitemiz ler.ae. Oradan ulaşabilirler. Telefon numaralarımı da isterseniz bunun altında yazabilirler.
Veya bana ulaşabilirler.
Sana ulaşabilirsen bana ulaşabilirsin.
Ben numaraları <chuckles> ben sana ulaşırım.
Artık dijital çağda ulaşmak, birbirlerine ulaşmak çok kolay.
Evet.
En kötü DM'den yürüyebilirler.
Doğru. <chuckles> Peki çok teşekkürler bu değerli bilgiler için.
<laughs> Ben çok teşekkür ediyorum ağırladığın için.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
<chuckles>